Herkes mal olmuş gibi.
Bu senin mi benim mi?
Senin.
Eti puf, eti puf.
Yapay zeka yaptırıyorum, o da yap- yapamıyor.
Oha!
Asıl felaket o zaman olur.
Jüriden önce tatil planı yaptı. Evet arkadaşlar, okulumuzun son günü, dönemi bitiriyoruz. Simge ile okula gidiyoruz ve son proje dersimize gireceğiz. Jüriden önceki son dersimiz ve son kritiklerimiz.
Evet. Bugün proje günü olmasa okulun son günü hayatta gitmezdim de. Neyse. Öyle bir bıkkınlık var ki üstümde, bak yarın okul olsa gidemem yani, öyle söyleyeyim sana.
Allah'tan yok.
Allah'tan yok da hani öyle bir bıkmıştık ya da
Arkadaşlar yarın otuz bir Aralık tatil. Ya sonraki günde bir Ocak. Yeni yıl, yeni hedefler. Geçen gün Öykü ile vision board yaptım. Sonra da yaptığım vision board'u gittim odama astım. Umarım yüzde sekseni gerçekleşir en azından.
İnşallah.
Ee, genelde ama bak vision board yaparken insan hayatta neleri istediğini falan görmüş oluyor. Bu kadar böyle bir yerlere gitmek istediğimi bilmiyordum. Ama vision board yaptığımda hep böyle şey var. Pasaport, kız kıza tatil. Sürekli tatil koymuşum. Demek ki ben tatil yapmayı çok sevmişim, seviyorum.
Bana niyeyse vision board yapmak çok zor geliyor.
Kanka zor zaten. Bu arada ben hayatta kendim yapmazdım.
O fotoğrafların mesela, o fotoğrafları Pinterest'ten tek tek seç seçmek falan. Gidip gidip çıkarttırmak onları.
Ama bir yandan da keyifli oluyor, biliyor musun? Sen ama kolaj tarzı şeyleri yapmayı sevmediğin için olabilir.
Yok, bana şey zor geliyor. Yani o kadar bir sürü küçücük fotoğrafı seçeceksin, onları küçülteceksin, gidip çıkartacaksın, keseceksin hepsi.
Çok kolay. Canva'ya koydum. Tek tek.
Evet de olsun.
Aa, sonra gittim A üçe çıkarttırdım.
Bu aralar hiç hiç hayattan şeyim yok.
Çok kolay. Sen bir tatiline git gel de ondan sonra.
Evet.
<laughs> Senin hayat.
Beni kötü hissettirdin ya. Jüriden önce plan yapıyorsun. Kanka dördünde geliyorum.
Kanka kötü bir şey demedim, abartma.
Jüri on üçünde dokuz gün var yani.
Tamam sen hesaplamışsındır zaten.
Son iki gün üç.
Sen şey dedin diye dedim ben. Sabahlayacağım yine dedin diye dedim ben. Hani gitmesen belki sabahlamazdın diye dedim.
Hayır, niye öyle söyledim? Çünkü modelim tam olsa sabahlamam ama bugün modelimi tamamlarsam sab sabahlamam yani.
<laughs> Tamam. Tamam.
Neyse ya, of.
Neyse.
Hayattan zevk alacaksın abi. Jüri var diye ben gezmemi iptal edemem. Kimse kusura bakmasın yani.
Etme.
Etmiyorum. Pişman da değilim ya.
Kanka zaten edemezsin.
Ben bu zamana kadar...
Et diye demiyorum. Plan yapma diyorum.
Kanka edemem. Ee, kanka ama ben ona hesapladım.
Hele ki sonraki jürilerde falan
Jüri özellikle sordum. Jüri altısı mı on üçü mü? altısı olsa gitmeyecektim.
hesapladıysan kötü hissetmeyeceğim.
on üçü deyince dedim tamam ben kaçar o zaman. <laughs>
<laughs> Ben gidiyorum. Arkadaşlar jüriden önce tatil planı yaptı. dört gün gidiyor ama sonra da dokuz gün kaldığı için biraz içi rahat o bakım.
E, dokuz gün kalıyor yani. dokuz güne de yetiştiririm.
Niye hiç trafik yok? Bas gaza Simge, bas gaza.
Bilmiyorum. Bak yer var, gördün mü?
Arkadaşlar okulda görüşürüz.
Alacaktım ben. Oha!
Oha! Oha, inanamıyorum. İnanılmaz bir rüzgar var.
Bugün öğlen böyle olmaya devam ederse öğlen ben yemeğe çıkmam.
Ya bak ya.
Bugün makyajımı hiç beğenmedim.
Ben de diyorum sende ne farklılık var, kirpiklerin yok.
Ya ondan değil. Kapat ya, anlatacağım.
Son bakışı Şimdi Simge kahvaltısını yapıyor. Ben de yanında onu bekliyorum. Çünkü yanımda çayımı getirdim. Yeşil stanley'imde. Ya yeşil atkı alamadım hala kanka. Böyle yemyeşil cırt bir atkı almak istiyorum. Yani buna uyacak ve böyle elimde tutunca sırıtmayacak. Evet. Anca böyle kurtarır <laughs> zaten bu yeşil.
Hiç görmedim yeşil cırt bende.
Geçen gördüm mavi de vardı ama böyle daha koyu. Bir tık daha koyu yani. Neyse ya, tek derdimiz bu olsun. Size hemen yeşil stanley'imi gösteriyorum. YouTube'dan. Hemen bu kez sandalyemi de kapacağım çünkü hiç sandalye bulunmuyor sonradan.
Oha kanka. Priz var.
Ne? Kanka orada var zaten.
Hayır bunu diyorum ben. Dörtlü priz.
Çalışıyor mu sen?
Sanmıyorum.
Kanka valla deneyelim.
Kanka çünkü bir şey söyleyeceğim. Mantıken o prizin ucunun bir yere bağlı olması lazım.
Aa evet, ucu kopuk lan. Buradan bak.
Ya yapacağınız işi.
<laughs> Baksana ucu kopuk Allah aşkına.
Priz var, bağlı değil.
Hayır baksana ucu kopuk.
İnanamıyorum ya. Hemen şu mikrofonumun yerini değiştireyim.
Ay of kanka.
Efendim.
Yapmak istemiyorum.
Ben de. Kanka mikrofon versene.
Pardon da benim mikrofonumu sen kim köpek alıyorsun?
Ver ver, Sıla'ya veririm artık.
Neden?
Çünkü kadrajda o gözükecek.
Bir daha da bu mikrofonu takarım ben.
Takanın ben.
Mikrofonu kapatayım da vereyim de çaktım.
Oy oy.
Bozuyor değil mi? Ne alaka? Niye böyle bir şey yaptın? Doğru dedin.
Kanka cidden ben de bu soğuklarda etek giyenlere şey derdim. Nasıl giyiyorlar ya falan. Artık sana sorabilirim. Nasıl giyiyorsun?
Şortlu mu o? Vallahi helal olsun.
Tüm kadrajı kapattık şu an valla.
Uf, çok moralim bozuk.
Ne yapacağız, ne yapacağız bilmiyorum. Çok sakin bir gün.
Bu benim mi senin mi?
Herkes mal olmuş gibi.
Bu senin mi benim mi?
Senin.
Peki iki türlü sorma. Bunu ko. <laughs> Biliyor musun onu?
Konu bu, bunu ko. Bak bunu biliyorum. Sana bir tebrik et ya.
Çok şükür ya Rabbi.
Bir tebrik et ya.
Çok şükür ya Rabbi. Kanka cidden video bilginiz çok az ve ben espri yaparken çok zorlanıyorum. Hayır yapmayacağım. Ağla. Bilgiye sahip olsan daha güzel olacak her şey.
Zaten.
Arkadaşlar bundan sonra modelleyebileceğimi düşündüğüm konseptler seçmeyi düşünüyorum. Mesela konseptim çok okeydi.
Evet. Evet. Ama modellemeye gelince patladın mı?
Evet. Çünkü hani her şeyin eskitmesini bulamıyorum ve e, grafitili olma...
Kanka bir de her şeyi eskitme mi yapacaksın?
Hayır yani şey biraz sokak tarzı anladın? Hani yıpranmış.
Anladım.
Ve şey yani grafitili falan da koyacağım. Ama onu da direkt bulamıyorsun ya tekstür olarak.
Evet.
Yapay zeka yaptırıyorum, o da yap yapamıyor. Yani çok büyük sıkıntılarım var o yüzden.
Ben hocaya gideceğim ve yine beğenmeyecek diye o kadar korkuyorum ki.
Kanka cidden ama şu, şu an beğensin ama o beğenmeme ihtimali şu an olmasın.
Hani yine o bak şu an olmamış derse şu an olmamış derse büyük e, patladık yani. Büyük patladık. Çünkü bir daha gösteremeyeceğiz.
Evet ya. Evet, çok sıkıntı.
Ne yapacağız o zaman yani? Asıl felaket o zaman olur.
Hocam o bir dahaki projenin kredi.
Hoca bize güzelce çalışabilelim diye jelibon verdim. Yılbaşı hediyesi. Bu arada yeni yılınız kutlu olsun. Umarım yeni yılda bütün dilekleriniz gerçekleşir.
En sevdiğiniz hangisi? Benim bu.
Benim kırmızı.
Çok klasik ya.
Hmm. Ben klasik bir insanım.
Benim bu.
Hiç çalışmadım ha. Hiç yani böyle takılıyorum. Video çekiyorum. <laughs> Çalışacak bir şey yok ki, modelledim çoğunu.
Ne zaman be? Biz, biz ne zaman yaşayacağız bunu?
Kanka sen de yapmışsın.
Evet dün dört buçuk, beşte yap.
Ben dün sabahlamadım vallahi. Çünkü sabahlıyorum sabahlıyorum ikide.
Ben ama relax yaptım iki gün. O yüzden dün.
Ha ben de ben ama sen yine sabahlamışsın oğlum.
İşte çünkü bir önceki gün Recep İvedik izliyorum. <laughs> Linçlemeyin, gayet komik.
Bıkmıyorsun. Recep İvedik'ten bıkmıyorsun.
<laughs> Gayet komik arkadaşlar.
İşte gerçek bir dram izliyorsunuz arkadaşlar. Şeytan diyor ki yana şuna.
Ay bende mikrofon var.
Şu vlogda bir kere daha moralim bozuk desene.
Moralim bozuk.
Saat şu anda on bir oldu. Hala hocadan kritik almaya gidemedik.
Hala kritik almamamız.
Hala gidemedik. Öğleden sonraya kaldık yani. Yemekten sonra kaldık.
Ben şimdi gidiyorum.
Sen gidersen zaten daha kimseye sıra kalmaz.
Pembe mekan yapacağım kadınlara için diyorum.
Sen anlat.
Niye pembe diyor. Bunu gösteriyorum. Ha, şey diyor, bu olur diyor.
Haklı. Bu ne cinsiyetçilik?
Biz çıkıyoruz. Derslerimiz bitti. Bugün dönemin son dersiydi. Çok şükür ki bitti. Ve gidiyoruz. Artık bilgisayarımı kaldıracağım şimdi ve toplayacağım ve bütün okuldan defolacağım bir sürede hiç gelmeyi de düşünmüyorum. Alın şu eti pufu yiyin. Şu eti pufu. Eti puf, eti puf. <laughs>